Tarih dört Ekim iki bin yirmi beş. İstanbul nefesini tutuyor. Bu sıradan bir gün değil. Bu derbi günü. Galatasaray Beşiktaş'a karşı. Hava neredeyse dokunabileceğiniz bir enerjiyle dolu. Sokaklar sarı kırmızı bir deniz. Sokaklar siyah beyaz bir deniz. Kardeşler rakip oluyor. Arkadaşlar düşman oluyor. doksan dakika boyunca şehir ikiye bölünüyor. Sadece futbol tutkusuyla birleşiyor. Bu bir oyundan daha fazlası. Bu bir gurur meselesi. İstanbul'un ruhu için bir savaş. Tarih efsanevi, unutulmaz anlarla, efsanevi oyuncularla her geçen yıl daha da parlayan bir rekabetle dolu. Bu gece milyonların gözü önünde Rams Park'ta yeni bir bölüm yazılacak. Stadyum ilk düdükten çok önce bir gürültü kazanı. Aklama. Maç inanılmaz bir tempoyla başlıyor. Beklendiği gibi kendi evindeki taraftarının enerjisiyle beslenen Galatasaray ilk saniyeden itibaren ileriye doğru bastırıyor. Top kanattan kanata uçuyor. O bir avcı, gözü hep hazır. Orta saha bir savaş alanı. Ancak Beşiktaş gözü korkmuş değil. Sağlam, organize, disiplinli. Barış Alper'den sol kanattan güzel bir orta, Kerem Aktürkoğlu arka direkte boş. Kerem güçlü vuruyor. Mert Günok inanılmaz bir kurtarışla kornere çeliyor. Her şeyi değiştirebilecek bir andı. Beşiktaş erken fırtınayı atlatıp oyuna ağırlığını koyuyor. Gedson tempo kontrolünde, Cenk Tosun boşta tek akıcı hareketle dönüyor ve vuruyor. Muslera uzanıyor, top direğin yanından dışarı. Deplasman tribünü ayakta. İlk yarı taktiksel çıkmazda müdahaleler sertleşiyor, sarı kart havada, nefes kesici ama golsüz. Herkes ikinci yarının daha dramatik olacağını biliyor. Takımlar ikinci yarıya dönüyor ve atmosfer elektrikli. elli beşinci dakikada Galatasaray kilidi açıyor. O, tabii ki o. Mauro Icardi. Hızlı bir taç. Beşiktaş savunmasını uyandırıyor. Dries Mertens gizli bir pasla ceza sahasına oynuyor. Icardi tek dokunuşla kontrol, dönüyor ve alt köşeye bırakıyor. Ağlar havalanıyor, Rams Park patlıyor. Icardi köşe bayrağına koşuyor, tribünler çıldırıyor. Galatasaray bir sıfır önde. Dinamik değişti. Beşiktaş oyunu kovalamak zorunda, hamle geliyor. Ceza sahasına sürekli orta, Davinson Sanchez komuta ediyor. Bir Beşiktaşlı oyuncu Abdülkerim Bardakçı müdahalesiyle yerde. Herkes penaltı diyor. Hakem devam. VAR devrede, dev ekranda nefesler tutuldu. Uzayan inceleme sonrası işaret, penaltı yok. Out. Haksızlık duygusu onları kamçılıyor. seksen ikinci dakika. Ön direğe orta, Semih Kılıçsoy yükseliyor ve ağlara. bir bir. Duraklama. Skor bir bir iken son on dakika saf kaos. Her iki takım da yorgun ama tutkuyla koşuyor. Ziyech'in şutu direği sıyırıyor, karşı atakta Boey son anda kapatıyor. Dördüncü hakem beş gösteriyor, stadyum inliyor. Geç serbest vuruş, orta gelir, savunma uzaklaştırır. Hakem saatine bakıyor, uzun bir düdükle savaş sona eriyor. Oyuncular yere yığılırken saygı gösteriyor, el sıkışıyor, sarılıyorlar.
Son skor Galatasaray bir, Beşiktaş bir, bir puan, büyük bir başarı. Parlak anlar, yürekle savaş, goller ve tartışmalar, derbi bir gösteriydi. Kazanmalıydık diyor Galatasaray, penaltımız çalındı diyor Beşiktaş. Rekabet asla uyumaz, haftalarca konuşulacak. İstanbul'da derbi asla bitmez.